Adem, Adem bugün ne almış?
Araba aldım. Araba aldım. Araba.
Astronot arabası almış Adem. İçinde astronotu da var.
Evet.
Ümmü Gülsüm de çok merak ediyor. Çok beğendi. Adem şimdi arabasını açacak, bakalım bir nasılmış.
Hadi başlayalım. Başlayalım.
Bakalım açtık biz. Nasılmış küçük astronotunuza bir bakalım. Bakın arkadaşlar, küçücük oturabiliyor. Bu arabanın içine de oturabiliyor. Arabanın kapakları da açılabiliyor değil mi Adem? Bir göster arkadaşlara.
Evet, şura açıl. Hem bura açılıyor hem de bura açılıyor. Açamadım şimdi. Çok küçük olduğu için açma yeri açılıyor.
Yanlarda da bir sistemleri girmek için böyle bilgisayar gibi şeyler var.
Hı hı. Paneller bunlar.
Evet. Uzay oyuncaklarını seven arkadaşlar için önerebiliriz. Biz çok beğendik. Böyle astronotumuzu içine oturtturabiliyoruz.
Hı hı.
Oturttur bakalım anneciğim. Ümmü Gülsüm çok merak ediyor.
Öyle değil bak.
Çok da sevdi.
Öyle değil, görüyor musun?
Abisinin eline almayı düşünüyor şimdi. Bak abin gösterecek sana anneciğim. Üzülme üzülme gel.
Hı hı.
Hemen küstü Ümmü Gülsüm. Yok annem yok, bak bak. Aa, abi oturtturdu onu.
Takamadım. Olmuyor.
Bakalım bir.
Çok oturmuyor.
Olmadı. Acaba arkasından çanta çıkıyor mu anneciğim?
Çıkıyor çıkıyor.
Çıkmıyor değil mi?
Bence çıkıyor.
Çık çıkmıyor bence. Anneciğim çok zorlama, kırılır.
Şurada şeyler var. Şurada çıkmaz.
O zaman onu çıkartıyorsun, ondan sonra oturtuyorsun annem bence. Ümmü Gülsüm beğendin mi anneciğim?
Bence de de. Çıkmıyor ama neyse.
Çok güzelmiş araba. Biz çok beğendik.
Tam kafayı atıyor.
Evet, kapanıyor, açılıyor. Bakalım annem, onu bir çıkartayım ben, çıkıyor muymuş bakalım be.
Vın, vın.
Astronotumuzu içine bindirdik arkadaşlar. Astronot çıkart bir bakalım anneciğim.
Bakın ayakları, bacakları, kafası oynuyor.
Evet.
Bakın arabalarımız çok güzel.
Oluyor.
Şuraya. Acaba girecek mi bakalım, buraya girer mi ki?
Oraya astronot girebiliyor mu acaba? Bakalım, içi de boşmuş ama belki girebilir. Sırtındaki çantadan olmuyor anneciğim, bence girmiyor.
Çıkabilse keşke.
Ama öyle üstünde durabilir belki. Biz çıkartamadık. Kırılır diye korktuk değil mi annem?
Hı hı.
Bakalım bir astronota.
Daha yeni aldık çünkü.
Evet. Eskidiği zaman kırılabilir değil mi annem?
Çıkıyor. Evet.
Ümmü Gülsüm arabayla oynuyor arkadaşlar. Abisinin elinden aldı arabayı.
Bakın açıyor.
Ümmü Gülsüm'ün mü oldu bu?
Merhabalar, ben
Ümmü Gülsüm'ün mü oldu bu araba yoksa?
olmadı. Ah.
Ümmü Gülsüm senin mi olsun annem bu araba?
Evet.
Ama Ümmü Gülsüm arabaları çok seviyor annem. Yazık ona, ona verelim.
Benim.
Astronot'a getirin bakalım. Merhaba, ben astronot. Uzayda keşif yapmaya gelmiş annem bu.